Haftada yasalaşması bekleniyor.
Tabii 600 bin kamu işçisinin gözü de yine hükümette, hükümetin son zam teklifinde. Bu konuda beklentiler ne yönde Sibel?
Şimdi son teklif hükümet tarafından bu hafta verilecek. Karayollarında, demiryollarında, hastanelerde, üniversitelerde çalışan yaklaşık 600 bin kamu işçisi 2025-2026 yılında geçerli olacak zam oranlarının netleşmesini bekliyor. Yani bu sürecin bir an önce tamamlanmasını bekliyor. Ocak ayında başlamıştı müzakereler ve bu süreçte hükümet iki teklif verdi. İki teklif de işçi tarafından kabul edilmedi, yeterli görülmedi. İlk teklifin verilmesinin ardından da işçi tarafını temsil eden Türk İş ve Hak İş birer eylem planı açıkladılar ve bu eylem planı doğrultusunda da o günden bugüne kadar eylemlerini iş yerlerinde yapmaya başladılar. Halihazırda bu eylemler de sürüyor. Şimdi Türk İş'in salı günü mesai sonrasında iş yerlerini terk etmeyerek sabaha kadar nöbet tutacakları bir programları var. Eğer üçüncü teklifte de talepleri karşılanmazsa 17 Temmuz'da bir günlük iş bırakma eylemi yapacaklar. Hak İş'te de yine bir eylem planı var. Hak İş'e bağlı üyeler iş yerlerinde kollarına siyah bir kurdele takacaklar ve yine orada da eylemler söz konusu olacak. Gözler artık hükümetin vereceği üçüncü teklifte olacak. Yani son teklifte olacak. Bu teklifle uzlaşı çıkacak mı çıkmayacak mı? O süreci de takip edeceğiz. Son olarak İşçilerin en düşük günlük ücretin 1800 liraya çıkarılması, üzerinde de %50 zam ve enflasyon farkı talebi vardı. 2025 yılının ilk 6 ayı için hükümet ise ikinci teklifinde, yani şu ana kadar verdiği son teklifinde 2025 yılının ilk 6 ayı için %17 zam teklif etti. Dolayısıyla birbirine yakın rakamlar değil ama üçüncü teklifle birlikte bu oranların biraz daha birbirine yaklaşmasını bekliyoruz. İşçi tarafını memnun edecek mi onu da takip edeceğiz.
Terörsüz Türkiye.